Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan yüz yirmi beş sıra sayılı kanun teklifinin birinci maddesinde yer alan şartıyla ibaresinin kaydıyla şeklinde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Salihe Aydeniz Mardin Milletvekili, Özgür Saki İstanbul Milletvekili, Adalet Kaya Diyarbakır Milletvekili, Serhat Eren Diyarbakır Milletvekili, George Arslan Mardin Milletvekili.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Önerge üzerine söz isteyen Antalya Milletvekili Hakkı Saruhan Oluç'tur. Buyurun Sayın Oluç.
Sayın Başkan, sayın vekiller, saygıyla selamlıyorum. Herhalde son altı senede bu kürsüde ve oturduğum yerde beş yüzün üzerinde kayyum üzerine konuşma yapmışımdır. Bir kere daha konuşmak zorunda bıraktınız. Ben önce kayyımın ne olduğunu size bir hatırlatayım. Kayyım nedir biliyor musunuz sayın vekiller? Kayyım halk iradesinin gaspıdır. Seçme ve seçilme hakkının yok sayılmasıdır. Yani sandık ve seçim hakkının gasp edilmesidir. Kürt halkının siyasi iradesinin gasp edilmesi ve yok sayılmasıdır. Sandıkta kaybettiğini yargı ve idari kararlarla elde etme anlayışıdır, yani hırsızlıktır. Yerel demokrasinin çiğnenmesidir. Ama sadece bu değil. Yaşanan uygulamalara göre gördük ki kayyım demek, talan demek, yolsuzluk demek, hırsızlık demek, Sayıştay ve müfettişlik raporlarına geçti. Halkın zenginliklerinin, mallarının talanı demek, halkın mallarının yandaş şirketlerinize peşkeş çekilmesi demek. Kayyım bu demek. Şimdi siz bir kere daha bu kayyım macerasına atıldınız. Tarihte Türkiye Cumhuriyeti tarihine baktığımız zaman çeşitli dönemler vardır. Mesela bir tanesi Şark Islahat Planı'nın uygulandığı dönemdir. Tarihe geçmiştir bu şekilde. Bir tanesi umumi müfettişlikler dönemidir. Tarihe geçmiştir bu şekilde. Bir tanesi OHAL dönemi, Beyaz Toroslar dönemidir. Tarihe geçmiştir bu şekilde. Hepsi Kürt halkına yönelik düşmanlıktır. Sizinki de kayyım rejimi olarak tarihe geçti ve yakın tarihin Kürt halkına yönelik en düşman iktidarı olarak kitaplara yazıldınız. Bravo size. Bravo size. Neden böyle söylüyorum? iki bin on altıdan beri sekiz senedir kayyım atıyorsunuz ya, sekiz sene. Dile kolay. Ve yapmaya devam edin. Bakalım ne olacak sonu. Şimdi sayın vekiller, bir şey daha anlatmak istiyorum size. Darbe nedir? Darbe seçilmiş iradeyi başka bir güçle Çiğnemek demektir değil mi? Ortadan kaldırmak demektir değil mi? Türkiye bir askeri darbeler tarihidir. bin dokuz yüz altmıştan bugüne kadar kaç kere askeri darbeler yaşanmıştır ve asker ordu elinde silahla siyasi iradeyi, seçilmişleri yok saymıştır, gasp etmiştir hakkı. Peki merkezi parlamentoya yapılan bu darbeler, darbede yerel demokrasiye, belediye meclislerine yapılan nedir? Darbe değil mi? Onlar da darbe. Sandık inancını yok ediyor sizin iktidarınız. Demokratik siyasete olan inancı yok ediyor sizin iktidarınız. Demokrasiye ihanet ediyorsunuz. Demokrasiye hançer saplıyorsunuz, hançer. İşte sizin yaptığınız budur. Ve darbeci zihniyetle diyorsunuz ki yeni demokratik özgürlükçü bir anayasa yapalım. Öyle mi? Darbeci zihniyetle olmaz. Şimdi üçüncü söylemek istediğim, sizin iktidarınız bölücü bir iktidardır. Bölücü, açıkça bölücü bir iktidarsınız siz. Neden mi? İkili hukuk uyguluyorsunuz. Antalya Kepez'de belediye başkanı hukuksuz bir şekilde tutuklanıp cezaevine konuyor. Belediye meclisi içinden vekili seçiliyor ama Hakkari'de, belki yarın Kürdistan coğrafyasının diğer illerinde aynı şey yapılmıyor. Neden? Çünkü ikili hukuk uyguluyorsunuz. Çünkü Kürt'e düşmansınız. Çünkü Kürt'e diyorsunuz ki sen seçime girebilirsin, oy verebilirsin ama kazanamazsın. Kazanırsan yönetemezsin diyorsunuz. İşte Kürt'e düşmanlık bu. Nedir diye merak edip soruyorsunuz ya. Bu ikili hukuku uygulamak, bu düşman hukukunu uygulamaktır. Siz bölücüsünüz, bölücü bir iktidarsınız. Biz demokratik siyaset aracılığıyla eşitlik içinde farklılıkları bütünleştirmek ve birleştirmeye çalışıyoruz. Siz bu ülkeyi ve toplumu bölmeye uğraşıyorsunuz kayyımlar atayarak. Bölücü bir iktidarsınız siz. Bunu her zaman, her yerde yüzünüze vurmaya devam edeceğiz. Bölücü diyorsunuz ya, işte bölücülük budur esas itibariyle. Bölücü bir rejim olarak tarihe geçtiniz. Tekrar söyleyelim, adalet yoksa demokrasi yoktur. Demokrasi yok da adalet de yoktur. Ve siz şunu yapmaktan vazgeçmediğiniz müddetçe, Sayın Başkan bir dakika daha alabilir miyim?
Tamamlayın lütfen.
Teşekkür ederim. Şunu yapmaktan vazgeçmediğiniz müddetçe, yani adeta sömürge valileri ve kaymakamları atayarak halkın iradesini gasp etmekten vazgeçmediğiniz sürece sizin bölücü bir iktidar olduğunuzu anlatmaya devam edeceğiz. Sadece bunu Kürtlere değil, Türk halkına anlatacağız. Türk halkı kimdir bölücü diye merak ediyorsa bu iktidara bakacak.
Cumhur İttifakı'na bakacak ve bölücülüğün orada nasıl işlemekte olduğunu, demokratik siyasete, demokrasiye, sandığa olan inancın nasıl adım adım gasp edildiğini ve ortadan kaldırdığını görecek. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Demokrasiyi teşvik edin, şiddeti değil. Demokrasiyi teşvik edin ve büyütün. Demokratik siyaset alanlarını genişletin, şiddeti büyütmeyin. Bir kez daha bunu size söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, birinci madde kabul edilmiştir. İkinci madde üzerine dört önerge vardır. Önergeleri aykırılık sırasına göre işleme alacağım. Okutacağım ilk üç önerge aynı mahiyettedir. Bu önergeleri birlikte işlem alacağım. Buyurun okuyun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan yüz yirmi beş sıra sayılı kanun teklifinin ikinci maddesinin teklif metninden çıkarılmasını arz ve teklif ederiz. Bülent Kaya İstanbul Milletvekili, Selçuk Özdağ Muğla Milletvekili, Ali Fazıl Kasap Kütahya Milletvekili, Mehmet Karaman Samsun Milletvekili, Mehmet Atmaca Bursa Milletvekili. Aynı mahiyetteki diğer önergenin imza sahiplerini okuyorum. Salihe Aydeniz Mardin Milletvekili, George Aslan Mardin Milletvekili, Serhat Eren Diyarbakır Milletvekili, Ömer Faruk Hülaku Bingöl Milletvekili, Adalet Kaya Diyarbakır Milletvekili. Aynı mahiyetteki diğer önergenin imza sahiplerini okuyorum. Mehmet Tahtasız Çorum Milletvekili, Ali Öztunç Kahramanmaraş Milletvekili, Serkan Sarı Balıkesir Milletvekili, Ömer Fethi Gürer Niğde Milletvekili, Özgür Ceylan Çanakkale Milletvekili, Aşkın Genç Kayseri Milletvekili.
Komisyon aynı mahiyetteki önergelere katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Ee, önerge üzerine söz taleplerine geçmeden önce Sayın Başarır bir söz talebiniz var. Buyurun.
Evet, Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Faik Öztrak NATO Parlamenter Asamblesi Başkan Yardımcısı olmuştur. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak da gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Sayın Başkanım, diğer bir durum. Bugün Afyon Belediye Başkanımız Burcu Köksal. Ben kendisiyle altı yıl milletvekilliği yaptım. Grup başkan vekilliği yaptım. Kendisinin dürüstlüğüne, adaletine, duruşuna, kararlılığına her zaman kefil olmuşumdur. Olmuşuzdur. Afyon'u yıllar sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir kadın belediye başkanının kazanmasından da onur duymuşuzdur. Ama bugün üzüntü verici bir soruşturmayla karşı karşıya geldik. Aynen olayı çıplaklığıyla anlatıyorum. Ülkemiz, vatandaşlarımız seksen beş milyon takdir etsin.
Tamamlayın Sayın Başarır.
Iraklı bir iş adamı kaçak bir iş yerini uzun süredir çalıştırıyor. Ve bu denetimde bu durumu belediye başkanımız tespit ediyor, yeri mühürlüyor. İş adamı belediye başkanımızı şikayet ediyor. Valilik yemeden, içmeden, araştırmadan bir soruşturma açıyor, ifade alıyor. Dünyanın neresinde olursa olsun ki bu bir ilk, ruhsatsız bir iş yerini mühürleyip ve ifade veren tek belediye başkanı Sayın Burcu Köksal. İki, burada ifade vermesi gereken Sayın Burcu Köksal mı? Yoksa ondan önce bu belediyeyi yöneten A K P'li belediye başkanı ruhsatsız bir şekilde buranın açılmasına göz yuman belediye başkanı mı? Bunu ülkemin takdirine sunuyorum. Şimdi bir sürü algı. Yok başvurmuş, çok reddedilmiş. Bunlar doğru şeyler değil.
Tamamlayın Sayın Başarır.
Afyon'u yüzde elli ile kazandık. Afyon halkına uzun yıllardan sonra bir kadın, bir Sosyal Demokrat Parti'nin belediye başkanı hizmet edecek. Lütfen sandıkta kazanamadığınız, yaratamadığınız algıyı basit, hukuksuz, çağ dışı soruşturmalarla almaya çalışmayın. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak belediye başkanımızın sonuna kadar arkasındayız. Onun onuruna, şerefine, adaletine de kefiliz. Teşekkür ediyorum.
Önerge üzerine ilk söz talebi Tekirdağ Millet... Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Farklı bir konuyu gündeme getireceğim. Öğretmenlerimizin yıl sonu